İşte daha başlamadı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle God of War'a devam ediyoruz. Şu Kratos'un tipe bak ya. Evet, her zamanki gibi Metehan klavyeyle oynuyor.
Abi dur bir dakika.
F ile Atreus'a yardım oku arttırıyorduk. Uzun zamandır oynamadığımız için biraz unutmuş olabiliriz. Şimdi Armor'dan ne diyor?
Daha doğru uzun zamandır video çekmediğimiz için.
Tamam, bunu giyelim. Bu neydi? Kalkanı neyle açıyorduk ya? Neyse hatırlayacağız bir dakika. Her şeyi hatırlayacağız.
Hani bir tane şey vardı böyle çok güçlü herkesi yok ediyordu.
Kalkanı açıyorduk, sonra bunu yapıyorduk.
Bunu biliyorum ben.
Kalkanı nasıl açıyorduk ya? Kalkanı nasıl açıyorduk? Neyse. Oğlum balta yapalım.
Ha, bekle tamam. Ben...
At. Bunlar çok gıcık ya.
He bunlar çok güçlü ama artık değil. Daha öğrendiğimiz için.
Hoppa. Şimdi bir dakika.
Mom used to tell me about them.
Kalkanı Q ile açıyoruz bak.
I think they were actually...
Şuraya.
Ben buradan kalkanı
He şu.
Nightmares.
açtıktan sonra bak dinle beni.
Yeah.
Ben buradan kalkanı açtıktan sonra buna basarsan Metehan ulti gibi bir şey atıyorsun.
They give people nightmares. Or they are nightmares.
Bakayım.
I don't remember which.
Ama şimdi olmuyor. Özellikle oldu.
I wish I could ask her.
Öğrenmek mi gerekiyor?
Bak ben kalkana bastığımda buna basarsan da böyle vuruyorsun. Neyse arkadaşlar, biraz hatırlamaya çalıştık. O yüzden bura ateşli kılıç gerekiyor.
Buna, dur dur.
Hayır hayır. Kullanmamışım. Neyse arkadaşlar, şöyle gideceğiz. Şurada bir tane sandık var. Hemen açalım.
Hemen. Bakalım.
Ay. Oh para. Değil ne lan bu? Can eşyası. Şu tarafa gidelim. Sen dövüşlerde ben sana mouse'u vereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim.
Abi ama bunu çok sıkıntı.
Burada tekneye bineceğiz. Ne sıkıntısı oğlum? Bırak bana.
Now we'll get to the mountain quick.
Burada sanki en başta tekneye biniyor.
I just can't believe I'm here, with all of it.
En başta biniyorduk ha.
There was a time I thought I'd never leave our woods.
Arkadaşlar uzun zaman olduğu için biraz...
En başta yani ve
Not even my own beds.
You are not to blame for your sickness.
odunun üstünde bir tane iz vardı.
Oh, I know. I guess I'm just saying.
Ne iziydi ama?
Evet, o Arkadaşlar bayağıdır oynamadığımız için dediğim gibi unuttuk değil mi
This is great.
Ben unutmadım ama.
Mete?
There's the mountain.
Oh.
Look how close we are.
Gidiyorum.
We flow into seawater.
How do you know?
Gidiyorum. Doğru gidiyorum.
Do you not smell it?
If that smells the sea,
Doğru gidiyoruz.
it stinks.
Belki adam ya.
Evet.
Ama orası değil.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda en sevdiğiniz oyun karakterlerini yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim Kratos.
Look at that.
Erkek.
It's Thor.
Benim de Frank.
Ya direkt en sevdiğim Kratos.
God of thunder.
That's right.
Bu ne lan? Thor gibi lan.
I never thought you'd listen when Mother spoke of the gods.
Benim de Kratos
I seldom did.
Bir dakika, Thor mu bu?
Did she speak of one who could feel no pain?
Harbi Thor.
Sonra mı dövüş?
Thor Thor Thor.
Oh, that sounds like
Hayır hayır. Thor'la dövüşmeyeceğiz de Thor galiba bu.
Baldur.
An Aesir god, son of Odin and Frigg.
Thor'a benziyor çünkü.
Ve
Şöyle gidelim.
Odin is king.
God of War Ragnarok'ta o yüzden oldu.
That's right. Why do you ask?
Şöyle gidelim.
Ama bizim PlayStation'ımız olmadı.
Yani PlayStation'ımız olursa God of War Ragnarok'a çekeriz.
Çok üzgünüm.
Evet, o ne lan? Kılıçlı bir şey var burada.
Bu babanı bu Kratos'un babası mı?
Ne babası oğlum?
I see runes there in his chest.
Bu ne lan? Buraya gelmemiz gerek.
Can't quite make it out.
Gelin buraya. F ile in. F ile inelim. İniyoruz, ne var ki burada acaba?
It reads, sacrifice your arms to the center
Kuş sesleri var.
Kuşlar
of the water. Awaken again the cradle of the world. What?
Bir şeyler konuşuyorlar.
Throw our weapons into the water? Guess that won't be a problem for you.
Çok anlamıyoruz. Neyse devam edelim.
Are you gonna do it?
İngilizce konuşuyor.
Şimdilik böyle. Yani dublaj yapmayacağız. Bir dahakine belki bir daha God of War çekersek Türkçe dublaj olabilir ama bilmiyorum. Aha. Baltayı buzlu yapıp nasıl atıyorduk acaba? Hatırlayamadım şimdi.
The axe did not
Hatırladım galiba.
Neydi?
return.
Yok, hatırlayamadım. Aa, yılan geliyor, yılan geliyor kocaman, izle. Yılan gelmesi lazım burada. Aha bak, yılan, yılan geliyor.
Ya.
Arkadaşlar yılan geliyor orada.
Hang on, boy!
Aha, düşüyoruz. Al.
Okay. Kratos'a bir şey
KRATOS tut lan Atreus'u, Atreus'u.
Lan Kratos'a bir şey olmaz lan.
Şey olmaz da Atreus'u tutsun oğlum.
What is this?
Sular çekildi.
What is wrong?
Yok, sular çekilmedi, yılan çıktı.
It's the world serpent.
Çok korkunç.
Dünya yılanı bu.
Ne?
Dünya yılanı koca.
Ne?
<laughs> Ayıp. <laughs> Tövbe tövbe. Özür, özür. Ay yılan. Bak baltayı geri verdi KRATOS.
Stay calm, boy!
Baltamız, biz saldırmayacağız oğlum.
I am! This is great!
Balta ağzına girdi ya adam. Balta da zehir oldu artık arkadaşlar.
It speaks?
Bir şeyler diyor.
Yeah! Mom said he's friendly!
What is it saying?
I don't know!
Artık burada bir var.
Bir yere gitmeniz lazım diyor herhalde ama
Abi.
zehir verdi evet. Yani adam öldürürken daha kolay öldürürüz.
That was amazing!
Bu çok iyi diyor.
Amazing dedi, amazing.
Wait, there's a shipwreck way over there.
Evet, amazing.
See that?
Amazing ne demek?
And there's a statue of Thor.
Yani çok iyi değil mi bir şey.
Except I can see a lot more of him now.
The water dropped, and the serpent rose.
Harbi Thor'a benziyor.
Oh, that must be why the beach wasn't there before, see?
Oğlum Atreus bir sus ya.
And there's the mountain. Look it, that building leads from the foot of the mountain to that golden temple.
Sabahtan beri sinematik izliyoruz şurada. Artık geçecek mi?
Oğlum.
It was all just under the surface.
Lan suyun altından şehir çıkmış Mete.
Except for the statue. Good thing, huh?
Oha.
There's even a dock. There, next to the flag.
Kratos.
Kratos.
Domates sos.
We're going to the dock first, right?
Domates sos.
Evet, bunu ben kapıyorum.
We'll be the first people to walk on it in who knows how long.
You know that's the
Geldik oğlum bile.
He's one of the giants.
Evet, tamam.
And he's so big he's wrapped around the whole world and bites his own tail.
İnelim. İniyoruz Metehan abi.
An exaggeration.
Sandalyelerimizden biri kırıldığı için Metehan abi taburede oynuyor.
I don't know. Pretty big to me.
Bir dakika, nasıl buzluyorduk acaba baltayı ya?
Is this the way to the mountain?
He.
Neyse gerek yok ya.
It would seem.
Ben biliyorum, şimdi şey yapıyordum böyle.
If it isn't the bearded teabag Saxy, have I got something for you two?
Yaparız artık, bakarız ne oluyor. Cüce, cüce. Sindire. Bırak, bırak.
Brock?
Bırak.
But how did you...
Thanos.
None of your fucking business.
Tamam.
Now get in here. I got something for you. And don't go making pig eyes at
Thanos.
Brock'un hayvanı da burada.
my spot. I saw it
Evet.
Birkaç bölüm önce.
first.
Aa çok tatlı.
Kuş yiyor ama.
Okay.
Ama abi çok tatlı.
Aa, kuş demişim, balık.
Ama balık işte. Balık.
What do you think he wants?
Bak.
To test our patience.
Uf, yandık yandık.
When word gets out about my new
Bizim mahallede atacak.
Ne diyorsun?
shop, folks will finally come out of hiding.
Ne alaka?
They'll be clawing all over each other just to catch a whiff of my
Brock'un dükkanı.
Abi bir barda yerin arkasında.
wares. You watch.
Bir dakika, nasıl buradayım söyleyeyim mi?
Yok, hızlanmıyor. Yok oğlum hadi ya, süremiz.
Ya ben Burak'ın kafasına geçireyim mi?
Hayır hayır, şimdi dur. Brock'tan eşyalarımızı geliştirelim. Bekle oğlum. Ne yapıyorsun? Oraya gitmem lazım diyor. Neyse şuradan konuşayım Brock'la.
Catch!
Brock o ne lan?
The pile of rocks there?
Thanos'un taşı mı? Erkek sesi.
With that key of Yggdrasil,
What?
Kendisi zaten tanıyor.
you can open a magic door to the branches of the World Tree.
Ha, bu portal taşı.
A shortcut between the realms.
Böyle portal açabiliyoruz artık.
If you ever see 'em out in the world, use it to get back to me quick. But it's only one way. Straight back here and nowhere else. And whatever you do, never, never, ever,
Fırat.
<laughs> Ne küfür oğlum?
never, ever throw yourself over the edge of the path, lest you want death.
Ya Brock. Ya abi biliyorum ya.
Yeah, I don't see us wanting that.
Mesela bizim baltayı geliştirsek.
Tavuti tabata, tavuti tavuti.
Bu ne? Atreus'un okları. Hiç gerek yok. Bizim armor. Hacksilver'ımız gitmesin. Talisman. Ya ben bunları geliştirmek istemiyorum. Benim geliştirmek istediğim bizim balta. Derken gelişmiyor.
In Virginia?
Atreus'u geliştirelim bari.
Happy shooting.
Atreus'un okunu geliştirdim biraz. Atreus'un oku gelişti güzel.
What more you need?
Şu şeylerini de geliştirelim Atreus'un. Ya ay ya ben hep karıştırıyorum yaylı oku arkadaşlar ya.
Ben de
Sen de değil mi?
ben oku yay zannediyorum, yayı ok zannediyorum.
Ben de.
Yay aslında hani böyle uzun böyle ok.
Canla alakalı bir şey. Runic Lucky. Lucky mi alsak? Değil. Runic ne? Runic ne bilmiyorum.
Yay da ok.
Cooldown. Cooldown alalım. Lan cooldown, cooldown.
Evet, bastık oldu ama. Bundan. Sak şarkı söyleme. <laughs> Telif yiyebiliriz. Paramız artık yetmiyor zırha.
Open
Metehan telif yiyebilir.
Oğlum ne telifi ya?
Son? You again.
Allah Allah, biz geri zekalıyız sanki.
Mete ayı ayı. 2 4 4 2 6 2 4 3 ama lucky. Bir şey değil mi? Şu.
Artı 2 mi?
Şu. Şuna basacağım.
Kaç bu?
4 2.
4, bilmiyorum. Zaten bizimki.
Güzel. Ben daha çok şeye önem veriyorum, hasara.
Best of luck with all the ramping.
Şimdi nereden gideceğiz?
Zehirli kılıçlar.
Şimdi buradan gideceğiz. Aç kapıyı, vezir gelmiş.
Hadi ateşli kılıçlar ne zaman gelecek?
Vezir gelmiş. Bilmiyorum, artık haritamız var. Şuraya gideceğiz.
Ateşli kılıçlar. Ama bence bu zaman gelmeyecek.
Bu gelecek. Ekran görüntüsü bir tık kötü mü ya?
Yok ya. Bırak kötü.
Bu ne? Dur dur, bu ne? Bekle bir. La bir beklesene.
Üç camı kır. Camı kır.
Çıktı az önce. Bu ne işe yarıyor? Asansör ha. ATREUS nerede? ATREUS. Oğlum neredesin? Salak. Ha gelmiş lan.
What is this?
Gerizekalı.
Salak benim ya.
A horn. Here's the end.
Bu ne oğlum?
Can we build into it?
Ona ayıp ayıp.
Without knowing the outcome?
Bu ne oğlum dedim.
Well, we usually push every button and pull every lever we see.
Hayır salak dedim ya.
Outcomes we can predict.
Salak benim dedim. Sen de başka bir şey dedin.
No. This is something else.
Neyse ayıp edin demiyorum.
We must develop your instinct.
İnelim aşağı. Ayıp yani, böyle şeyler denmez. Niye aşağı atlayamıyorum? Sal beni oyun. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Focus up!
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum ok at oğlum.
Not ready!
Vur vur vur, at ulti. Ulti at. Lan baltamızın mı olması lazım? Dur bekle. At ulti, ulti at. Buna. Öldü.
With luck, that tower leads through to the other.
Şuna bak. KRATOS Reis sakin.
I'm ready.
Topla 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 topla. Koş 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 koş. Oğlum sakin ol ya.
Oh.
Lütfen boş yere atma şunu ya. Geç kalıyoruz bak.
I don't know the
Kratos'un sesi de bir garip.
ATREUS oku şunu ya.
If we find a cipher, I bet I could figure it out.
Salak değilsen okursun.
Bak.
ATREUS dedim oğlum. Şurada sandıklar var. Hemen açalım. Abi bu adam ne ya? Tek yumrukla kırıyor baksana.
Ganimet toplayacağım biraz.
Asansöre binelim şöyle.
Altta kesin gizli sandık var. Ya oğlum sen sıkılmadın mı şu özelliğini atmaktan?
Yok çok güzel yani. Suyun içine bile olmuyor.
Estağfurullah. Oğlum niye buraya geldik? Lan buna binmeyeceğiz. İn in.
When the water dropped, new beaches were exposed.
Lan.
We should search them for resources.
Yanlışlıkla bindim. Hadi ATREUS gel gidiyoruz. Ben burada bir tane ödül vardır diye girmiştim de. Neyse 292 para kazandık en azından. Ya ATREUS diyorum. KRATOS şuradan zıplayamıyorum ya. Aç bunu. Pum. Lan.
Ben sizi oturmayın.
Metehan ne diyorsun? Oy. Yanlışlıkla attım özelliği. Vur. Vur. ATREUS o kadar. Oğlum niye rastgele vuruyorsun? Gördün mü? Combo yaptık.
Ben mi yaptım?
Baltayı attım kafasına vurdun. Şunu oku.
I told you. We should come back with the cipher.
Sen baltayı attın, ben kafasına vurdum.
Bunu da oku.
I still can't read these. What is that? Oh,
Ne dediğini anlamıyorum.
Poison.
Bana ne okuyorsun? Bu ne lan? Lan canım gidiyor.
Osuruk bombası.
Bir dakika buradan nasıl çıkacağım?
Ben bir bombası mı?
Bir dakika şimdi.
KRATOS osurmadım değil mi?
<laughs> Nasıl olmadı? Oğlum bir dakika buzlu balta atmamız lazım şimdi.
Bence buraya, abi buraya osurmuşlar olabilir.
Heh lan dur. Lan nasıl yapıyorduk onu ya?
Osurmayın lan, osurmayın.
Hadi nasıl bir şey yapıyorduk baltayı ya? Nasıl hızlandırıyorduk?
He, E'ye mi basıyorsun?
Değil ya.
E'ye bas.
Nasıl yapıyordum? Bir dakika. Abi ben buradan gidebilir miyim <laughs> osuruk bombasının içinden?
He, tamam. Gidersin, gidersin. Abi gidersin osuruk bombası için. Ama gidersin. Çok güzel bir yani.
Oğlum öldüm ya.
No. O osuruk güzel ki. Osuruk yersen bile çok güzel.
Öldüm. <laughs> Öldüm.
Ama özel Ben öyle size, ben öyle size.
Hayır da ya bir dakika ya.
Ama osuruk bombası sağlıklı değil.
Ya Metehan bir sus ya. Nasıl, hangi tuştu ya?
Dur dur. He tamam. Enter enter.
Ne enter, enter'la alakası bile yok. Metehan osuruğun içine gireceğim. Ya sal. Yapma ya.
Efendim dandim salınır. Dandim mal.
Ya abi nasıl yapıyorduk? Bir dakika Metehan.
Şimdi dur. Settings. Gameplay. Lan tuşları göster. Kontrol.
Osuruk bombasının içerisinde.
Bir dakika şimdi. Heavy, Light, Spartan Range, Stun Grab, X-Ray Chills, Lock Parry, Lock On, Heavy, Light, Kamera. Ya oğlum hangisi? Abi nasıl atıyorduk? Bir dakika. Abi nasıl atıyorduk ya?
Aklıma bir şey geldi. Abi atamazsın sen de.
Heh. Neyi atamam bir dur.
Barta'yı aç.
Combat bir dakika bak. Light, light attack. Light attack diyor. Light ne demek? Yıldırım demek. Frozen lazım bize. Frozen, frozen, frozen. Ya oğlum. Lan. Tövbe estağfurullah. Light, block party. Half, real, half. Light ring, heavy ring. Oğlum. Ya vallahi billahi.
Abi aklıma çok iyi geldi.
Q, bir dakika. Q bu. Q bu. Bir dakika.
Şu olabilir bak.
Q bu. Ya abi ne osu ya? Nasıl yapıyorduk onu? Ya koş KRATOS ya. Geçtim. Geçtim hocam. Ama her yerde osuruk var. Ya buraya geçtim de belki buraya geçemeyeceğim.
Yok geçti.
Geçtim. Geçtim oğlum.
Ama şimdi öyleceğim.
Oh.
Allah Allah, osuruk bombalarının içinden geçebiliyorum.
Ama onu bunlar da farklı yapıyor. İçine yapıyorum. Ya osuruk işte ya.
Nereye zıplayacağım?
Hop. Hop. Hop.
Nereye? Hop. Nereye? Nereye?
Al atlayacağım.
Oğlum bir yere atlanmıyor. Bura boş. Aşağıdan gideceğim.
Baş. Baş. Bambırdak. Beni seven yak.
Abi ya Metehan Allah aşkına ne diyorsun ya?
Bambırdak.
Buradan mı gitmem lazım? Şuradan osuruk bombasının içindeki sandığı hemen... Bu ne lan?
ATREUS da osuruk bombasının için.
Hey, it's a fragment of a language cipher.
Artık osuruktan etkilenmiyoruz galiba.
We should look for more like this.
Öyle bir eşya aldım ki.
ATREUS ölmek üzere.
Hayır! Geçtim! Geçtim! Ama canım yok. Nasıl atacağım bunu? Nasıl atacağım bunu? Ne istiyorsun?
E'ye basarak.
Usta ne istiyorsun?
Usta Allah cezanı versin.
Sen bir tane osuruk gidersin. Sen benim küçük osuruğumu uyandın.
Ya abi. Tövbe estağfurullah ya. Sinir oldum ha.
Osuruk mu ama?
Bölümü burada bitireceğim ha şimdi.
Oldu mu?
Bölümü ne oyunu? Oğlum nereden gitmem lazım benim? Şuraya çıkmam lazım. Abi oradan oraya atlanıyorsa
Nereden nereye atladın?
buradan mı çıkmam lazım?
Oh çok güzel. Eti brownie.
Çıksana! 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 Çıksana salak KRATOS.
Ağzına osuruk geliyor. Oy en sevdiğim çikolata eti brownie.
<laughs> Ya ne diyorsun ya?
Oy en güzel çikolata, en sevdiğim çikolata eti brownie. Eti brownie.
Usta koş.
Eti brownie.
Usta koş. Usta çık.
KRATOS asla osurmazsın.
Evet. Çıksana ya. Çıksana ya. Çıksana.
Ağzında osuruk yok.
Abi. Of. Kardeşim anladık. Dondurmam lazım da dondurma tuşunu bilmiyorum.
E diyor da.
Ne E'si ya? Dondurmuyor işte, görmüyor musun? Troves Corpolis.
Uf, en sevdiğim çikolata eti brownie.
Bir dakika.
Eti brownie.
Bunu yaparken nasıl yapıyordum? Böyle mi ne?
Aa, bir dakika. Bir kere ben yiyeyim.
Değil ya. Ya Metehan olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Allah aşkına olmuyor.
Peki bu?
En sevdiğim çikolata.
Eti brownie.
Eti brownie.
O adamı biliyor musun sen? Ha?
Bilmiyorum.
Ya Allah aşkına adam. Eski, hani bir tane elinde kek vardı ya arkasından adam kovalıyor.
Artık çıkabilirim.
Vardı ya bir tane.
Evet.
O.
Çıksana ya. Koş çık. Tam çıkacakken hasar yiyorum. Tam çıkacakken hasar yiyorum.
Osuruk yeme artık. Midem bulanıyor.
Of.
Osuruk yemem.
Usta. Yeter ya.
Usta osuruk yeme artık. Oğlum 21 dakika orada.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Yoksa en yakın zamanda bir şeyler diyeceğim.
Şurada gizli geçit var. Var şuna bakalım.
Another one here.
Allah aşkına.
Look! It's the world serpent.
Of.
He's so much bigger than I imagined.
Burada bitirelim mi Metehan?
Yok ya.
Come, boy.
Hadi son bir kez geçmeyi deneyeyim.
Ama ilk abi gücünü kullan.
Ama abi bak.
Dur dakika, gücünü kullanıyoruz.
Bir dakika dur be.
En sevdiğim çikolata Eti Brownie.
Eğim bak. Eğim burada.
Anne bana Eti Brownie alır mısın?
Bak. R ile F'yi deneyeyim hadi. R ile F.
R. R.
Lan alsam mı alsam? R. F. Yok abi. Yok.
Peki T. T.
Yok oğlum, olmuyor işte. Belki bir dakika, bir dakika bir dursana. Yoksa buradan mı Allah aşkına ben sabahtan beri geçemiyorum. Çünkü buranın da mantıken bir yere gitmesi lazım ya. Değil mi?
He. Buradan da artık oraya atlanıyorsa yok.
Aşağı atlanmıyor. Yukarı atlanmıyor. Ah ya! Ha yok lan, buraya geldiğimiz yer. Of. Yok. Oraya çıkılmıyor yani. Neyse arkadaşlar.
Ya bir kere ben deneyeyim.
Mesela al dene. Şu koşma tuşu.
Bu mu?
Şu. Şu lan şu.
Bu.
Lan şu. Of. Şu.
Hangisi koşu tuşu?
Şu.
Tamam.
Hadi. 1, 2, 3.
Ah be.
Yapıyordun lan. Neyse arkadaşlar, biz bugünkü videoyu burada bitirelim.
Yoksa küfür edeceğim artık.
<laughs> Yoksa yani kötü şeyler olacak. Ben videodan sonra şu dondurma tuşunu araştırırım. Sonraki videoda artık yaparız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı ve bildirim tuşlarını açmayı unutmayın.
Oğlum dondurma dondurma. Oğlum dondurma yeme tuşu mu var?
Bye bye.
Bay bay. Eti brownie çikolata oturup olması.
Bye bye. Lan kapan. Lan niye kapanmıyor?
Eti brownie çikolata.